Şimdi at.
Hamza at, at yukarıdan. Şimdi dön, dön. Zıpla. Bırakma, bırakma.
Haydi haydi yukarı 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 yukarı.
Bizim olanı alıp geliyoruz, tamam mı? Elimiz kalkana kadar mücadelemizden vazgeçmiyoruz.
Yani ilk rounddaki disiplini son rounda kadar koruyorsun, anladın mı? Yok öne geçtim, yok bilmem ne yok. Akıllı.
Kondisyonun oldu ki kondisyonun düştü, yalandan kaskını bahane et, hemen köşe.
Boşa bir hamlenin yok.
Yani ringi kullanmaya çalış, anladın mı? Yok kavallıkçı müsaade etse, anladın mı? Bunların hepsini deneyerek, yani tecrübelerini orada konuştuk. Her fırsatta kondisyonu düzeltiyorsun. Rakibi kırarsan sonra puanı oynayabilirsin. Ha gördün fırsat var, yatırmaya hiç gecikme. Fake'leri unutmuyoruz. Fake'ler bizim çözüm noktamız. Fake'ler sakın unutulmuyor. Hadi aslanım benim. Geç hocam, geç.
Yo yo geç. Su ver, su vereceksin.
Verdim. Hamza, iç rolleri unutmuyoruz. Hamza, bu yaşta olsam tekrar başlasam. Özlemişim yemin ederim.
Seni Soner'le dövüştüreceğim. Baktım ben kötü olmuyor, beraber dövüş.
Tamam. Fake'le bakalım. Fake'le o.
Hop de hop de hop. Aferin.
Gittikçe çemberi dala.
Aferin. Çok iyi.
Bir daha oğlum.
Bir daha bir daha orayı daha.
Hamza tersleri gör. Tersleri gör.
Aferin.
Bakavoyları gör. Bakavoyları gör. Hop hop. Evet.
Aferin. Aferin.
Fake'le fake'le fake'le. Daralt daralt daralt. Yatarak koy. Şimdi.
Hop uzat.
Bir daha bırakma peş.
Aferin. Devam devam. Çek. Çevir. Aferin. Aferin lan. Çek diz, çek diz. Aferin. Zıpla çek, zıpla çek.
Zıpla kafasına çek, kafasına.
Zıpla çek, zıpla çek. Aferin. İkisi de oyun, ikisi de.
Yatarak.
Aferin. Bir daha çek tekrar.
Çek.
Tekrar.
Gir içeri dön.
Hamza. Çocuk seni analiz etmeye çalışıyor. Kendini çözdürme. Duydun mu beni? Hep farklı vurmaya çalışman lazım. Low'dan sonra middle kesin bağla. Bak low'dan sonra middle'a ihtiyacımız var. O uyuyor ya, uyuduğu momentte adımı at dön. Adımla dön. Tık kulağının dibine alır bak. Dönme. Bir de tersten dönmeyi de yokluyoruz, tamam mı? Sağ kroşeden sonra peşini bırakıyorsun. O senin amcanın oğlu değil. Ne tutsa adam hissediyor. Eli geldiyse bu hissediyor demek ki. Peşine pres koy. Ya maçtan küstür onu. Yani yatırman önemli değil.
Tamam.
Veya sert vurman önemli değil ama presse psikolojik yeter. Hadi aslanım benim.
Ağzını hocam.
Yatarak sağlar, adımlayarak döner yumruklar. Hiçbir şey görsetmeden eller aşağıda, anladın mı? Sağ kroşelerin hepsini at. Ama biraz da basınçlı ol, aktif dur clinch'te. Fake yap. Gir, gir.
3-0 gelmiş. Abi gitme geri.
Bir de hop, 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 hop.
Bir tane daha.
Hamza gelecek şimdi görsel, Berfix'i. Hamza Berfix görsel. Gelecek şimdi, gelecek adımla. Adım at koy. Yok, sağdan koy, sağdan adım at. Ya öyle değil. Adım hop.
Vur bir daha, vur aşağı.
Hop. Hop. Hop.
Hamza çık oradan Hamza. Oradan çık.
Hamza ipten çık. Çık.
İpten çık.
Gelecek. Gelince koy. Gelince koy. Fake'le gelsin. Tahrik et.
Gelince koy.
Tahrik et, tahrik et, tahrik et, evet. Tahrik et, adım at koy şimdi. Adımla gir. Adımla gir.
Aferin ha. Çek. Ya.
Koy, koy dirsekleri. Koy, evet. Bas dizi, bas dizi, evet.
Çek bizi. Bir daha zıpla, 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 devam.
Bas, evet. Ayağına da, ayağına da, hop, hop.
Devam. Çek.
Bacağına da vur. Dizi vur kafasına, zıpla kafasına dizi.
Bir tane.
Evet, evet, bu. Hamza aşağıdan başla yukarıya koy. Hamza aşağıdan low yukarıya dön. Bıraktı o, bıraktı bir daha. Dinlendirme, dinlendirme, pes etti. Dinlendirme. Hamza, Hamza, Hamza biraz ele yap. Hamza beni devam et, Hamza. Hamza, ele yap. 2-1, 2-1. Hop, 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 hop. Hamza. Peşini bırakma, bırakma. Bırakma. Kaldır dizi kafasına, kaldır dizi kafasına. Dön, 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 dön. Dön. Çık geri dön. Hop, hop, hop yapmadı o. İyice alışmış ona da yapmıyor. Hamza.
Gir içeri. İşte ben alıyorum.
Hamza. Güzel. Çok güzel oğlum. Sadece dönmeyi istiyorum.
Dönme.
Anladın mı? Dönmeyi çocuk bıraktı. Bırakınca dinlendirme. Hem açılmış olursun. Son bir roundumuz kaldı. Anladın mı? Yani hem açıl öbür maçlar için performansın üste kalksın. Onun için hiç nefes aldırma. Boksun içinde dön. Döner yumruklar elleri aşağıda dön. Mehdi'ye koyduğun gibi. Boksun içinde dank koy. Bir de görsetmeden koyman lazım.
Bir daha yap. Dankoyu bir daha yap.
Dönmeye görsetme.
Bir daha, bir daha.
Anladın mı? Bir daha koydum dank koy yatsın.
Bir daha.
Anladın mı? Heh. Hiçbir fırsat. O duruyorsa demek ki dinlenmeye geçmiştir. Bunu unutma, sen dinlendirme. Duydun mu oğlum? Daha aktif. Hamza. Şu an %100, tamam mı? Başla. Kandır, boş ver. Ha, evet, evet. Hamza biraz el ayak. Hamza. Hamza biraz el ayak. El ayak. Dön, dön.
Aferin.
Onu sen yap Hamza. Onu sen yap. Eller yukarıda. Kandır, kandır, kandır. Dinlendirme, dinlendirme. Bas dizi. Hop, evet. Bas dizi. Hamza dinlendirme. Vur sarıl, vur sarıl. Dön, dön. Yukarı aşağı yokla. Hop, hop, bırakma. Hop, hop, hop. Bas dirseği, evet. Hamza kaldır elini, kaldır. Ha. Kandır, kandır. Şimdi. Evet, aktif ol, aktif ol orada. Aktif ol, çıkartma. Hamza. Son 30 saniye, el ayak, el ayak. Bırakma, bırakma, hop bırakma, hop bırakma. Hamza. Biraz nabzı yükselt şimdi, nabz oyna, nabz oyna şimdi. Yatarak sağa koy. Evet, bırakma, bırakma şimdi. Nabzı yükselt, hop, evet.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take
Eyvallah kardeşim. Geç soğuma yap. Ne anlamadım. Bir şey dedin de.
Daha dur bir iki videoya bir konuşma yapalım. Hamza'nın lakabı artık bundan sonra Speedy Gonzales. Çok güzel bir mücadele gerçekleştirdin. Bunu da kazanmayı başardın.
Aynen hocam.
Eldar hocamla biz bayağı bir sürekli ortak idman yaparız. Biriz, beraberiz. Hamza da bizim Ankara Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübümüzün sporcusu. İnşallah adını yakın zamanda sıkça duyacaksınız.
İnşallah hocam. Hedefimiz Avrupa şampiyon olmayı düşünüyorum.
Bence sen o kapasite var. Hadi bakalım.
İnşallah hocam bakalım.
Eline sağlık hocam. Emeğine sağlık.
Eyvallah sizin de sağ olun hocam.
Aha imza istiyorlar hemen.
Hamza kandırarak çemberi daralt. Hamza ciğerleri yokla. Eyvallah hocam sağ ol. Hem middle'la hem yumrukla. Hamza dank dank hadi.
Haydi bakalım. Aferin.
Şimdi dön dön.
Aferin.
Hamza cesarete getirme. Kır cesaretini. Başla.
Pres yap, pres cesaretle. Aferin. Çok güzel.
Hamza orada dönmeye çalış o puşkiklerde.
Az daha mesafeyi kapat.
Puşkiklerde dönmeye çalış. Fake at. Atsın puşkiyi.
Aferin. Bir daha. Aferin.
Hamza. Hamza.
Çek onu.
Hamza. Tek vur. Hamza dönmeyi görset ona. Hamza low'yu vurduktan sonra.
Çok iyi. Devam.
Hamza.
Aferin.
Hamza. Low'dan sonra doldu. Dizleri kullan.
Aferin. Devam, devam.
Kandır, kandır gir. Low'dan sonra, low'dan sonra. Olsun bir daha. Hop bir daha.
Bir daha, bir daha. Tekrar bak. Aferin. Çok güzel.
Çıkartma, çıkartma. Bir daha gir içeri vur, gir içeri vur. Aynısını gir içeri vur. Dön şimdi. Dön, dön. Çıkartma oradan, dön.
Hamza adım at koy. Alır direkt. Evet şimdi. Uyudu şimdi.
Aferin.
Bir daha preste sakla. Bırakma. Çıkartma oradan. Hop.
Devam. Hop.
Hop. Hop. Gel. Gel Hamza.
Hasan şunu.
Hamza çok güzel oğlum ama presi mesafeyi düzgün ayarlayarak pres ver. Adama tuttuğu görüyorsun uyuyor, bekliyor seni, anladın mı? Bir daha açıl üstüne. Yani 2-3 kombini birleştirirsen bir şey yok onda. Çocuk tırsmış. Duydun mu? Ama biraz daha bu round'a biraz daha sert girmen lazım.
Bir de ileri yatağa ikili yapıyor. Üçlü yap, dörtlü yap. Hepsini yiyecek.
Birleştir yani. Peşini bağla. Duydun mu beni? Oğlum adım atarak berfisi yukarıdan at. Bak hepsini alır. Elleri burada adamın. İç low'yu vurdun. Low'dan sonra yokla. Direkt yoklarsan görüyor. İkiye koy berfisi. Anladın mı beni? Sağ kroşeden sonra sol ciğeri yokla. Çocuk alıyor bunların hepsini. Tamam.
Hadi hadi kalk ayağa.
Kalk. Kalk biraz. Boşalt. At bacakları boşalt. Biraz daha Hamza. Biraz daha kırıcı gir. Tamam. Salça ol. İpten de çıkartma Hamza. Orada dönmen lazım. Hop hop orada dönmen lazım. Evet bir daha.
Aferin. Hamza surata doğru yukarı yap.
Evet iç low'lar hop hop. Evet içleri gör. İçleri gör, bokstan sonra bırak. Hop bırakma peşini. Bak öyle boşaldın bırakma. Rahatlama rahatlama Hamza. Hop.
Al ortadan al.
Diz vur. Hamza. Hamza. Rahatlama rahatlama. Karaciğer yokla. Hamza. Evet bir ora bir ciğer. Dön. Elin üstünde. Yeri dinle. Dön. Dön. Oy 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 oy.
Dön oradan.
Zıpla bir. Oy.
Aferin Hamza.
Güzel. Hamza bu. Preste sakla. Hamza. Bir de aşağı uşuya vur. Hop. Polada vurduğumuz gibi. Polada vurduğumuz gibi. Polada vurduğumuz gibi. Yo yo görsetme. İç low'dan sonra. İç low'dan sonra. Dön şimdi. Dön dön. Hop hop hop. Hamza alır alır. Bak uzatıyorsun. Yukarıdan at. At yukarıdan. Şimdi dön. Dön.
Biraz low'lar hep buradan açıyor. Bir.
Güzel. Şimdi iç low'dan sonra kesin middle lazım şimdi, anladın mı? Middle. Bir de deposunu boşalt oğlum. Anla beni, anladın mı? Ben de. Deposunu boşalt. Duydun mu beni? Çocuk bırakmış ama yatırmaya çalış. Hem presse sakla ki açılasın. Yorgunken sert vurmaya alıştır kendini. Duydun mu beni? Yani çocuk pes etmiş. Bu round'a mesela %50 mi koyar üstüne? Sen %70 koyarak çıkman lazım. Anladın mı? Kafasındakini bilmiyoruz. Fake'ledin içe. Ayağını tuttun gir içeri. Dirseğini koy, elini koy. Peşini bırakmama. Duydun mu? Peşini salça ol ona. Yani hiçbir şekilde bir aynen. El ayak. El ayak lazım. Duydun mu beni? Bir de içeriden yokla. Yatırırsan o biri de korkar finalde. Anladın mı? Şey, sağ kroşe sol ciğerleri gör. Şurayı gör. Polada vurduğun gibi. Ama görsetme. Evet. Evet.
Aferin.
Hamza yakaladın, sağlam koy. Evet. Hamza o ayak gitti bak. İki tane low oraya. Dur. Git boks, iki tane boş, bir tane bir low. İki tane boş. İki tane boş. Sallandı, bırakma. Bir daha. Bir daha kafaya.
Sana
Hamza bir daha kal. Hamza kaldır. Hamza kaldır kafayı, kaldır. Hamza. Hamza side step kafaya koy. Zıpla diz koy. Bas dizi, dizi kafasına bas. Zıp, çek. Bir daha, bir daha.
canı yandı canı. Dön dön.
Bir daha dizi sok kafasına.
Dön dön dön.
Hop. Hop. Hamza. Bir daha. Hamza. 1 2. Evet, açsın puşki sonra. Evet. Şimdi. Bırakma. Hop hop. Hamza. Aslanım benim. Aslanım benim. Aslanım.
Hamza çok güzel dövüştü.
Sağ olun hocam.
Şiir gibi dövüştü. Arkadaşlar bence Hamza bir like hak etti. Bir videoya like atın. Değil mi hocam?
Evet evet.
Haydi final maçımız var.
Aslanım benim.
İlk finalistimiz Hamza Eren Göksu.
Tebrikler aslanım benim.
İzle. Gel Umut. Gel oğlum. Sana öyle bir face to face yap, gerekeni yap. Face to face yap. Yap. Bir yap. Hayır, başka bir şey.
Ya o öpücük atıyor. Onu bilmiyor muyum ben?
<laughs>
Adam meşhur öpücük de.
Hamza, ilk altını senden bekliyorum. Değil mi? Yaptığımız antrenmanların hakkını verelim. Evet, Hamza Ankara Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü sporcumuz. Hamza, hocası Eldar hocamız. Hamza beraber ortak antrenman yaptığımız sporcularımızdan. Zaten bir Samet var, bir Hamza var. İkisi de hakkını veriyor. Kulüp adına dövüştüğü kadar var. Ortak idmanlardaki sporcularımızdan. Eldar hocamı da tanımayan yoktur. Azerbaycan'dan geliyor.
Selamlar.
Diyeceğim de artık sen Türkiye buralısın ya.
Buralı oldu.
Buradan evlendi.
Hamza'dan altın bekliyoruz. Umutlarımızı boşa çıkartmayacak. Havasına koyu verecek, koyu verecek.
Koyu verecek, koyu verecek. Kaç.
Sürekli yemle. Yemleyince basite düşer, anladın mı? Sürekli yemle. Senin kafanda şimdi çözemezsin, tamam? Kafanda da ne kursan kombinasyonunu kur. Karnına mı vurmak istiyorsun? Kafasını karıştır, karnına vur. Ayağına mı vurmak istiyorsun? Middle'ı karıştır, ayağına vur. Anladın mı? Kafasını karıştırarak döv onu. Sürekli çemberi dar tut. Sürekli içeride kalmaya çalış. Gördün ki oluyor, tık koy bir tane dene. Çok rahat çık yani. Normal salon sparingi gibi çık. Ama niyetin belli olsun. Öyle bir rahatlığa kavuş yani. Mesela iç ro'yu vurandan sonra bil ki tuttu mesela iç ro'yu. Adamın aklı emin ol oraya düşüyor. Ondan sonra yüklen kafaya. Kandır çözelim. Tamam. Push kickleri yerli yerinde üstüne gelince kesmeleri unutma. Senin olanı almadan gelme. Şimdi elini sağa koy kulağın dibine. Kır kır.
Kırılgan, göbeği kırılgan, az pres yap.
Bırak.
İzledim ben.
30 saniye pres ver. 30 kuvvet koy.
Az pres ver abi.
Evet bırak dön.
Stop.
Hop.
Oğlum çeneni.
Hamza seneye 7 bak.
Oğlum sağ kroşe yükle Hasan.
Yüklen yüklen.
Ha, boks boks, az boks.
Evet Allah da öyle Allah koy. Evet dön dön dön.
Aferin, boks.
Dön dön şimdi maçın içinde.
Bokstan sonra dön. Bokstan sonra dön.
Maçın içinde dön dön dön.
Dön, dön. Durmadı.
Hamza bebeği dinlendiriyorsun Hamza. Boksun içinde dön. Dön, dön, hop dön. Dinlemiyor.
Duymuyor, bekle, sessiz ol. Hamza, Hamza dön, dön.
Hamza yokla. Evet, ondan sonra.
Aferin. O sağ kroşe alıyor. Sağ kroşeden devam et. Sağ kroşe. Çevir, çek.
Hamza.
Hamza bir iki boks yap, dön. Duymuyor musun? Dön. Bir iki bokstan sonra ama.
Boksun peşine.
Şimdi dön, dön.
Hamza biraz kuvvetli ol.
Hamza bir iki dön.
Şimdi gir içeri koy.
Koy içeri. İçeri koy.
Hamza dediğimizi yap bitsin. Evet.
Oo! Bir daha dön.
Koy bir daha, bir daha bırakma.
Aferin.
Dinlendirme kafası.
Bir daha az et, az et.
Sok, evet, sok kafasına.
Ha.
Hamza dinlendirme.
Hamza, Hamza bir iki boks yap dön.
Dinlendirme. Ayılmasın bak. Hamza bir daha koy.
Yaklaş hemen, hemen yaklaş.
Yakındı. Evet, başlayınca zıpla. Gel. Gir hocam.
Gir, gir, sen gir.
Hamza duymuyor mu bizi oğlum? Sesin gelmiyor mu bizim oraya?
Gel bana.
Otur.
Al aldım, gel. Hocam.
Hamza çocukta bak, çocuk aldı, bıraktı, vazgeçti. Ama yatırmaya çalıştı, uzanmasın. Hem de enerjin tükenmese.
Sağ kroşeni her türlü yiyor.
Anla, kandırdıktan sonra ikiye koy sağ kroşeyi, tamam mı?
Tamam.
İkide olsun sağ kroşe. Ondan sonra boksun içinde gönder berfisi.
Tamam.
Bunu gönder. Ayağın içinde vurdun, ayağın içinde gönder, alır çocuk. Bir tane elini yere koy vurmaya deniyorsun. Bir de zıplayarak dizi deniyorsun, tamam mı?
Bir de ara sıra ara sıra oluyor.
Tamam.
Bir tane high kick çık. Ama şöyle kafasının ucuna high kick bir tane patlattı.
Bak Hamza, bak adama bu dokunduysa insan bu hissediyor buna dokunduğunu, anladın mı? Peşini orada bağlayacaksın.
Tamam.
Bıraktıktan sonra bırakma yani.
Tamam.
Ha, neresi boş mu dokundu o hissediyor yani. O vurdu beni diyor. Yani beyin signal orada presi koyacaksın adama. Güzel.
Devam, devam, devam. Arkasını yapayım başım bağlı. Oo, bir daha.
Bırakma, bırakma, bırakma. Evet, bırakma. Sok ağzına.
Say hocam, say hocam, say.
Zıpla. Bırakma, bırakma.
High kick, high kick, yukarı, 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 yukarı. Doktor. Çekiyor oğlum, adam profesyonel. Ben sana güzel video yapacağım. Bir sakin ol.
Ha, tamam.
Aferin oğlum ha. Tebrik ederim Hamza.
Aslanlarım benim.